CHP Hatay Milletvekili Suzan Şahin'le beraberim burada.
Gel gel. Evet, çocuklar etrafımızı sardı ve birçoğu sınıf istiyor, okul istiyor, efendim kalem istiyor, kağıt istiyor. Bizim bu bölgemiz şanssız. Önce yangın, arkasından korona, onun arkasından deprem mağduru oldu çocuklar. Ve bırakın bir nesli, üç nesil eğitimsiz çocukla geleceğimizi karartıyoruz. Bu eğitim sorununun da tıpkı çadır gibi, su gibi, hijyen gibi, barınma gibi, yemek gibi, giyinme gibi sorunlarla birlikte ve acil çözülmesi lazım. En azından çevre bölgelerde sağlıklı olan binalara bu çocuklara eğitim verecek alanlar açılmalı. Gerekirse taşımalı sistemle eğitim verilmeli. Çocuklarımız çok bu konuda mağdurlar. Biz geleceğimizi karartmamalıyız. Önce onları düşünmeliyiz.
Sizin meclisteki konuşmanız bir saniye çok etki yarattı. Sonra Erdoğan seçimi ilan ederken biz oradaydık diye size cevap da verdi. Bir şey söylemek ister misiniz o mesele?
Vallahi şöyle, bakın burada, şimdi buradasınız. Bu çadır kentte 93 çadırda insan yaşıyor, aile yaşıyor. O ailelerin 93'üne sorun. Eğer iki tanesi derse ki evet bizim yanımızdalardı. Göçük binamızın üzerinde arama kurtarma vardı. Alet edevat vardı. Makine aksamı, vinç, dozer, kepçe vardı diyorlarsa ben vekillikten istifa edeceğim. Yok böyle bir şey. Bunun gerçek olarak resmi makamlar açıklama yaptı. Askeri ne zaman gönderdiklerini ilgili Genelkurmay Başkanı anlattı. Buraya 4. günden önce asker gelmedi. 4, 5, 6. 3 gün kesinlikle iletişim yoktu. GSM operatörleri neredeydi diye sordum. Yoktu.
Niye böyle söylüyorlar peki?
Bu bakın şöyle, buraya bakan geldi mi? Geldi. Bahçeli geldi mi? Geldi. Efendim Erdoğan geldi mi? Geldi. Ama bunların gelmesi buradaki devletin geldiği, iktidarın elini sürdüğü anlamına gelmiyor ki. Benim göçük altındaki canımı çıkartmadı kimse. Hala göçük altında bekleyen insanlar var. Çalışmalar bitti. Eda apartmanında bir kişi göçük altında bekliyor. Çalışma bitti. 28. gün, 25. gün oradan biri çıkartıldı. Çevrenin ihbarıyla kimse yok. Göçüklerimiz öyle duruyor, kayıplarımız duruyor. Yani onları bulan yok, altta duranları çıkaran yok. Cenazeye de saygı duymak zorundayız. Buradaki insanlar bakın nasıl bir vahamet yaşadı. Önce o ilk üçünde yaşayan, seslerini duydukları, bağıran insanları canlı çıkartmak için haykırdılar. Gelen olmadı. 3 gün yaşam koşulları biliyorsunuz, dayanma bir fizyolojik olarak bir insanı böyle düşündüğünüz zaman 3 günden sonra ölüme her geçen gün yaklaşıyorlar.
Çok.
En Canlı kurtarabileceğimiz imkanın en yüksek olduğu dönemde kurtarma ekipleri yoktu. Hala söylüyorum, hala söylüyorum. Efendim bana oradan zavallı falan demiş. Ben bunlara hiçbir cevap vermeyi düşünmüyorum. Çünkü kim zavallı, kim değil bu halk biliyor. Zavallı konumu nedir biliyor musunuz? Eğer siz kocaman bir devleti yönetiyor, bir iktidarın sahibiyseniz ve bu depremde bu insanlara kurtarma ekibi gönderemediyseniz zavallı kim? Halkım karar versin. Yani buradaki olay böyle bir şey değil. Tüm burada hazırlıklı AFAD diye bir yönetim var. Bütün yetkilerini kullansaydı. Bakın Malatya'da dibindeki askerleri gidin deme emrini vermediler. Buraya 700 tane helikopterimiz var. Askeri helikopterimiz. 700 helikopter kaç saatte buraya askeri indirirdi? Bu talimatı kim vermedi? Yani arama kurtarma ekiplerini yol kapalıydı diyorlar. Böyle bizim aklımızla dalga geçer gibi tanımlar kullanmalarını asla halkım adına kabul etmiyorum. Yolu açmak da onların görevi. Helikopterle buraya o insanları, yardım ekiplerini indirmek de onların göreviydi. Ben diyorum ki koordinasyon olmadı. Buraya gerekli liyakatli insanlar iyi bir yönetim sağlayamadılar. Hepsi bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.